Şimdi algoritmada şartlar kısmı yavaşça devreye girecek. Toplamları 4 olan, sıfırdan büyük olan ve sıfırdan büyük olan iki adet sayıdan oluşan çözüm nedir? Çözüm 2 artı 2 ve 1 artı 3. Şart olarak sıfırdan büyük sayılar istendiği için burada dikkat etmemiz gerekiyor. Algoritmada yine bir şart oldu. Nedir o şartımız? Sıfırdan büyük olan sayıları kullanacaksın. Yani beynimize dedik ki bak sen bir sayı tutacaksın ama eksi olamaz. Sıfırdan küçük sayılar olamaz. Büyük olacak o sayılar. Yani 0 kullanma. 1 kullan, 2 kullan, 3 kullan. Şimdi 4'ü kullanmış olsam 2 adet sayı seçeceğim için 4'ü kullanamıyorum. Geri kalan rakamlar elimde 2, 1, 3 kaldı. Bunlarla da işlem yaptım. 2, 2, 4, 1 artı 3, 4. Böylece sonuca ulaşmış oldum. Algoritmam başarıyla tamamlanmış oldu. Böylece algoritmada şart kavramını da anlamış olduk. Yani bundan değinmiş olduk.